Oğlum burada daha çok var.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mükremin Akbulut, Anadolu İkizler Tarım ve Köy Hayatı YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İşler yolundadır inşallah. Bizler de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyor. Bol bol çalışma var bu aralar. Malum hasat zamanı yaklaşıyor çekirdeklerin. Çekirdeklerin damlama, damlamalarını toplamaya gidiyor. Ekibi kurduk, ekip sağlam. Burhan, Mustafa.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkada damlama toplama makinemiz var. Şöyle birazdan daha detaylı gösteririm. Çekirdekler yetişti. Şey, suyunu kestik zaten on on beş gün önce. Bir on on beş gün sonra da biçilecekler inşallah. Bakalım, umutluyuz. Bilmiyorum Rabbim ne kısmet ederse. Çekirdek tarlamıza geldik sayılır zaten. Şöyle göstereyim. Toplamda kırk dönüm çekirdek var arkadaşlar. Burası, bura yarısı sayılır. on dokuz yirmi dönüm bura. Şöyle gördüğünüz gibi yetişti. Yetişmek üzere daha doğrusu. altı sefer damlamayla içesine bir suladık. Ben yavaş yavaş şöyle yanaşayım şeye, toplamaya.
Yanaş bak. Olmadı ya. Biraz daha bu taraftan gelsek.
Çok mu? Az daha mı geleyim? Dur.
Dön arkadaşlar.
Dön.
Dur. Bu sefer de çok gittik lan.
Olsun olsun. Ha.
Şöyle ayarlarız, dur.
Tamam gel.
Ya iki tanesini birden toplarız. Bir yer değiştirmeden.
Tamam öyleyse.
Azıcık ileri varayım da şu otların içinden çıkak, dur.
Tamam hadi.
İyi mi böyle?
Tamam iyi.
Az daha varayım mı? Ben bence varayım.
Dur bak. Bak. Az daha var.
Çekip geliyor mu?
İnşallah gelir.
Evet değerli arkadaşlar. Burayı e, çekirdeklerimizi yet, sıra arası yetmiş, sıra üzeri de kırk beş santim olacak şekilde ektik. Çıktı, büyüdü, sulandı. Şimdi de yetişme zamanı geldi. Şimdi damlamalarını topluyor. Burhan çıkar abi. Gördüğünüz gibi yüzüklü şeylerle, ekleme nipelleriyle bağlanıyor borulara. Boruyu delerek yaptık.
Sıcak ya Mükremin, gel gelir mi acaba ya?
Gelir gelir. <clears throat> Damlamayı toplama makinemiz de bu şekilde. Bizim eski bir çapa vardı. Onun ayaklarını çıkardık.
Aha az daha geçsem miydik oraya?
Buğday helezonunun şanzımanı bu da.
Burhan. Az daha geriye gelse mi?
Şuradan şaft yardımıyla traktörün kuyruk milinden bu şanzımana getirdik. Buradan bu tarafa boru uzattık. Makarayı da oraya bağlayıp
Az daha geriye gerek bence.
Az daha geriye gelsin he.
dönder, döndürerek topluyor yani şeyi, damlamayı. Ne oldu, gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Niye geri geliyorsun ki?
Gelmiyor.
Ha, iyi gel arkadaşım, tamam.
Allah diyorum geriye. Bir de çalıştırabilirsek.
Çalıştırabilirsin. İyi lan, aferin oldu, bayağı bir şeyler öğrenmişsin. Yavaş bizi ezme, yavaş.
Yavaş oğlum.
Tamam. <laughs>
Bunu niye takalım Mükremin?
O göbekteki şeyler yok mu ya?
Bunlar mı?
Oraya da. Ha şunlar. Şurada yok mu? Ha, şuraya getir bunu. Getir abi. Ha.
Şu aşağıya takmıyor muyuz?
Aşağı şuradan tutar ya.
Tamam. Sardır azıcık.
Ne tarafa dönecek şimdi bu? İndir o şeyi.
Şöyle dönecek.
Emin misin?
He he. Eminim. Şunu alıyorum arkadaş. Çalıştırayım mı ben?
Çalıştır bakayım.
Şunu da indirek de olur ya, dolanır molanır.
Böyle döneceğine emin misin? Ya da öbür türlü mü? Dur bakalım bunu şöyle. Kopmaz değil mi lan?
Yok ya, doğru işte bak, kuyruk mili sağ tarafa dönüyor işte.
Tamam.
Tamam, hadi çalıştır.
Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Niye dönüyor lan? Ha, şey mi çekiyor? Gelsin mi?
Gelsin.
Evet.
Yavaş yavaş. Bir dur. Şu anahtarı bir de şuraya az daha sıkayım.
Anahtar.
Dur bakayım, dur.
Dur dur. Orada.
Ayağını çekme.
Tamam. Makarayı iyice sabitlemek için orada şey var. Somun var, onu sıkıyor Burhan.
Devam. Yavaş yavaş çek.
Arkadaşım onu oraya götür. Damla, şey, o makara dolunca çıkaracak ya, orada dursun. Çalıştırıyorum.
Çalış.
Bismillah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Damlama toplama makinemiz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Biz bunun yenisine para vermek yerine çapayı bozduk. Buğday helezonunun şanzımanını da üstüne yerleştirip boru yardımıyla kenara uzattık. Makarayı da taktık. Şimdi topluyor. Hızlı geç, hızlı geç.
Geç geç geç.
İçinde su var, niye akmadı?
Bir yerde kırık vardır. Geçen sene de oluyordu ya öyle.
Oluyordu da. Geçen sene bilmiyorduk, uçlarını açmadık. Açtı mıydık?
A- açtıydık canım. Bazılarını açmadığımız olabilir de. Çalıştırayım mı bir tane daha?
Çalıştır bak.
Bak hele şu hızlı geç şöyle. İyi, daha iyi sarsın.
Tamam, tamam, tamam.
Geliyor.
Gelsin. Yolla.
Durdurayım mı?
Kardeşim, yine şöyle gidip de bakalım ucuna doğru. Evet, zaten gelmiş ya. Yine akıyor, şişiyor bu arada. He, varsa onu aç. Zaten yaklaştık ya.
Hortumun uç taraflarında bir yerde bir kırık ya da bir bağ ol, olduğundan ee, şey olmadı. İçi, içinde hava kalıyor sudan dolayı.
İçinde hava kalıyor, su kalıyor.
İçi, ucundaki bağdan ya da kırıktan dolayı iyi sarılmıyor. Onun için Mustafa ona bakmaya gitti.
Tamam oldu.
Evet kıymetli arkadaşlar, öbür tarlada bir sıkıntı çıktı. Hortumların içinde çok su olduğu için orayı toplayamadık. Dünden uçlarını açıp çalıştırdık içindeki su pislikler gitsin diye. O yüzden içinde su kalmış hortumların. Orayı herhalde birkaç gün daha duracak içindeki sular boşalana kadar. Bu öbür tarlaya geldik. Buradan biraz topladık. Şimdi devam ediyor. Nasıl gidiyor Burhan?
Vallahi iyi şükür.
Şimdilik iyi.
Ee, yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Devam.
Biliyorum.
İyi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ek var. Şu ekler de adamın eline çarpmasa iyi. Ama yapacak bir şey yok.
Niye bitmedi lan?
Bitti bitti.
Elim yandı elim.
Sıcak. Ben şöyle motoru öbür sıraya yanaştırayım.
Çalıştır.
Geliyor.
Gelsin. Nasıl kurtardım?
Aferin lan. Aman. Sen, bak seni de sardırırım ha.
Beni de sarma da. Az sağlı ileri var az bir şey.
Böyle iyi. Çalış. Az yavaş. Yavaş. Ek. Ek yeri geldi arkadaşlar, görüyorsunuz, çarptı ve çıktı. Devam. Ek. Ek. Gitti. Vallahi iyi Mükremin, böyle giderse. Güzel güzel. Az şöyle sağlı git. Bunu daha laf değiştirmeden. Alır mı onu da? Alır alır. Gel. Tamam. Sağ. Aman iyi sık da açılmasın, sarınca açılırsa başımıza bela olur vallahi.
Yok yok, sıkıntı yok. Açılmaz. Açılsa bile bir şey olmaz ya. İyice sarılıyor, oturuyor ya.
He.
Neredeydi bunun malzemeleri?
Malzemeler nerede?
Burada burada.
Ha orada. Şu şekilde milin başına cıvata kaynattık. O şekilde onlarla sıkıyor arkadaşlar. Sıyırmadan güzelce topluyor. Arada pul var. Anahtar orada.
Yalnız burada ince bir detay daha var.
Ney var?
<laughs> Soba kapağı.
Buraya inşallah seneye güzel bir flanş kestirek iki tarafına da.
Buraya he flanş kestirmeye zamanımız olmadı. Biz de böyle bir şey uyarladık arkadaşlar ama işimizi de görüyor.
He ya yeter olduğu kadar.
Buraya yine bir müsait zamanda bir tane flanş kestirek Burhan şöyle.
Kestirek he.
İyice etli olsun.
Şöyle otuz santim çapında.
He he. En az bir santim on milim şişi de olsun.
He.
Sağlamca.
Çalış.